Şimdi iki yerden de başladı oyun ama ses mes nasıl gidecek? Bunlar önemli kriterler.
Bakacağız. YouTube'a mı girdin?
İkisine de.
Önce YouTube kontrol.
Bir bak nasıl gözüküyor. Hatta şey yapayım. Ne onun adı? Ölüm kalım savaşı gireyim bir tur. Drop murop bir şeyler var mı ona bakarsın. Kaç K'da veriyor bir de? 1080'e 60 veriyor mu YouTube? Ha, ha.
Biler, umuyorum sende bir problem yoktur. Telefonu çevirdikçe video ters çıkıyor bende.
Karşılaşma bulundu.
Bakacağım şimdi.
Şimdi düzeldi. Canlıya çekeyim.
Şunu düzeltmedim bir dakika. Şunu düzeltmem lazım hemen.
Telefonu çevirdikçe video ters çıkıyor bende.
Ama Kadir sesin böyle eko yapar bende.
Dur, kısıyorum.
Aynen.
720 veriyor.
Ulan canlı yayına da kapak yapmamışız. O kapak kaldı öyle de. Neyse sıkıntı yok diye düşünerekten şunu devam ettirelim. Önemli olan donup donmaması ya.
Sıkıntı yok, güzel akıyor.
Bende çok da iyi yakmıyor da o yüzden. Heh, öldük, dur bakayım.
Ama bir tık gecikmeli mi geliyor? Bana mı geliyor? Ne diyor?
Gecikmeli gider kanka. Gecikmeli normal de önemli olan donmaması. Dropsuzsa hiç sıkıntı yok. Koy göte yani. Ama benim ekranda donuyor mesela şu an.
Evet, şu anda var.
Kendimizle savaşmak bize ne öğretir?
TikTok'a baksana bir daha.
Bunu biraz düşüneyim.
Savaş.
Buna gireceğim. Arda İnal mi?
Hı hı.
Ah lan. Bak bakalım TikTok'ta nasıl?
Burası çok daha iyi.
Valla
Evet.
YouTube o kadar şey değil yani ha.
Değil.
Kasması çok mu? Şu an normal gözüküyor bende.
TikTok şu anda çok iyi.
Hı hı. Kolumu kaybettim dur.
Dondu.
YouTube donuyor mu?
Hmm.
O zaman ne yapabiliriz biliyor musun Kadir? Alternatif bir seçenek söyleyeyim sana. YouTube'a video çekeceğiz. Kaydı Nvidia'dan alacağız. Aynı anda da TikTok'tan canlı yayın açacağız. Nasıl taktik?
Olabilir. Niye olmaz?
YouTube'daki canlı yayınlansa o bir tık daha iyi olur. Hem video çıkar hem TikTok'a bir şeyler çıkar gibi gibi şeyler.
Niye?
Daha makul geldi. Çok donuyorsa öyle yapacağım.
TikTok şu anda çok iyi bence, TikTok'tan devam et.
YouTube nasıl şu an? Hala donuk mu?
Bir dakika.
Bakmaktan oyuna da bakamıyoruz ki.
Evet. Şu an güzel. Ananı sikim komple.
Tamam mı gidelim şu an? YouTube.
Şu anlık iyi ya.
YouTube iyi mi?
Ha, biraz yürüt bakayım da şey. Neydi o? Bir de bilgisayardan falan bakayım. Şu an güzel gibi duruyor.
Ya sana bağlı işte. Güzel diyorsan kalacak. Bende dondu mesela. Telefondan bakıyorum bir yandan. Şu an donuk gözüküyor yayın.
Buraya kadar.
Ananız. Hı? Nasıl YouTube? Telefondan mı bakayım kendi telefonumdan?
Donuyor birader yine ya. TikTok'tan devam et.
Dur bakacağım.
Donuyor.
O zaman YouTube'u kapatalım.
Ha.